Aktarmaya gayret edeceğim. Evet, şimdi gezegen günlerinden bahsedersek haftanın 7 günü var ya arkadaşlar. Pazartesiden başlıyoruz. Pazar günü sonlanıyor. Pazartesiden başlayacağım ve daha çok hangi işlerimizi bugünlerde yapmamız daha uygun olur onları da anlatacağım. Arkadaşlar pazartesi günleri daha çok ay günümüzdür. Şöyle ki ay yönetir pazartesileri. Ay nedir astrolojik ve enerjisel anlamda? Duygularımızı yöneten ışıktır. Çok değişkendir, çok hızlıdır. Pazartesi günleri genelde insanların duyguları çok değişken bir şekilde değişir. Yani şöyle üzüntü, sevinç, neşe, gözyaşı tabiri caizse birbiriyle iç içe geçebilir. Aynı zamanda ay karanlık dünyamızı bilinçaltımızda yönettiği için dolayısıyla bilinmeyen haliyle diplerde, derinlerde psikolojik olarak rahatsızlık duyduğumuz, hissettiğimiz duygularımız, geçmişte bizi rahatsız eden duygularımız, travmalarımız bir anlamda su üzerine çıkabilir sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda ay en büyük dişil enerjiyi temsil ettiği için bugün genelde kadınların daha çok duyguları geçişli durumda olabilir. Evle ilgili, yuvanızla ilgili, eşinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili konular daha çok gündeme gelebilir. Bakın bir ben kaba bir enerji şeklinde anlatıyorum. Peki salı günü neyi temsil eder? Salı günü de arkadaşlar daha çok Mars günüdür ve Koç ve Akrep burcunu temsil eder. Bu arada temsil ettiği burçları da söyleyeyim. Pazartesi gününü Yengeç burcu temsil ediyor sevgili arkadaşlar. Salı gününü ise Koç ve Akrep burcu temsil eder. Mars günüdür. Mars nasıl bir gezegendir? Savaşçı gezegendir arkadaşlar. Fiziksel enerjimizdir, auramızdır, enerji alanımızdır. Savaşçı, mücadeleci tarafımızı anlatır. Öfkemizi anlatır. O yüzden genel olarak, bakın genel olarak salı günleri ameliyat, operasyon, cerrahi alanları çok tavsiye etmeyiz. Mahkeme, hukuki alanlarla ilgili resmi işlemleri çok fazla tavsiye etmeyiz. Bunun akabinde salı günleri yine yatırımla ilgili ciddi bir hisse alımı, satışı, kazanç ya da kayıp anlamında tavsiye etmeyiz. Ancak bakın genelleme yapmıyorum ya ben. Ben öyle bir astrolog değilim zaten arkadaşlar. Genellemeden yana asla değilim. Kişiye özel bilgiden yanayım. Sizin doğum haritanızda Mars'ınız çok güçlü bir konumda ise Koç, Akrep, Oğlak Burcu, Aslan Burcu'nda yerleşimdeyse şayet Salı günü en zor işlerinizi yapın. Tam tersini söyleyeceğim yani. Bilginiz olsun.